Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere balık burçları için haftalık bakım yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır arkadaşlar. Öncesinde ülkemizin, herkesin başı sağ olsun arkadaşlar. Vefat edenlerin mekanları da cennet olsun diyorum. Bu konuda başka bir şey konuşamıyorum. Çok üzgünüm. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Aşkta, işte, sağlıkta bir haftalık süreçte sizleri neler bekliyor bir bakalım. Evet, e, içinizde tarif edilemez bir duygu var arkadaşlar. Bir insana karşı böyle bir üzgünlüğünüz var. Kimise bu kişi çok sevdiğiniz birisi olarak gözüküyor. Haber alacaksınız, iletişim kurmak istiyorsunuz ya da bu insan sizle iletişime geçecek arkadaşlar. Kalp çıkmış çünkü sevdiğiniz birisi olarak gözüküyor. Hüznünüz çok büyük arkadaşlar. Gözyaşı damlaları çıkmış. Üzüntünüz var. Yakınlarınızla alakalı ya da sevdiklerinizle alakalı e, sıkıntılar belirmiş. Belki haber alamıyorsunuz. Belki böyle bir şeylere üzülmüşsünüz ya da başkalarının e, acılarını hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bir şeyler var yani elinizden yapabildiğiniz kadar e, gönlünüzden ne geçiyorsa yapmaya çalıştığınızı da görüyorum. Yapacaksınız da arkadaşlar. Ama aklınızdaki kişiyle alakalı bir iletişim var burada. Bazılarınız sanki görüşmüş, İletişim tekrardan olabilir ya da görüşmediğiniz birisi varsa, çok sevdiğiniz birisi varsa kesinlikle bu hafta görüşeceksiniz arkadaşlar. Bir iletişim var. Fakat e, bir para var burada arkadaşlar. Bu para elinizden bir yere çıkacak gibi ya da topluyorsunuz. Elinizden e, bir yere çıkacak arkadaşlar. Fakat etrafınızda bir insan var. Böyle e, sizi gözlemliyor. E, bu insan biraz sinsi. Buna çok dikkat edin. Bu hafta içerisinde kendisini gösterecek zaten bu insan. Hani anlayacaksınız kim olduğunu. Etrafınızda bir sinsilik var arkadaşlar. Özellikle bir kişi sizin ilerlemenizi istemiyor ya da e, sizin bir şeyler yapmanızı istemiyor. Başarınızı kıskanıyor gibi ya da siz ondan çok ön plandasınız. İş yerinde olabilir bakın bu durum. Sizin başarınız çok yüksek ama bu insan bir şeyleri hazmedemiyor gibi duruyor burada. Kalbiniz çok kırık. Evet, küs olduğunuz birisi ya da birileri mevcut. Çünkü burada birkaç kişi belirmiş arkadaşlar. Küslükler var demek ki ama e, düşüncenizde de görüşme isteği var. Ya da küs olduğunuz kişilerde bir iletişim olabilir arkadaşlar. E, sevineceksiniz. Bakın burada e, bu hafta içerisinde çok iletişim olacak. Kırgınlıklarda barışma olabilir arkadaşlar. Güzel bir dönemdesiniz. Evet, hüzünler var, acılar var. E, bunları hissediyoruz arkadaşlar ama burada devlet kapısıyla alakalı bir yere gideceğinizi görüyorum ya da çağrılabilirsiniz. Burayla bir işiniz olabilir. Ee, burada bir sonuçlanacak bir durum var arkadaşlar. Bir başvurumu yaptınız ya da çoktan beri beklediğiniz bir haberiniz mi vardı? Olumlu bir şekilde haberiniz geliyor arkadaşlar. Fakat sitemlisiniz, gerginsiniz. Neye karşı gerginsiniz? Bu, bununla alakalı da konuşma çok yaptığınızı görüyorum. Etrafınızdaki insanlara. Yani bir stresiniz var, bir gerginliğiniz var ve konuşma yapıyorsunuz. Bu şekilde de rahatladığınızı görüyorum arkadaşlar. Fakat ani tepkiler yapmayın lütfen. Olur olmaz yerde konuşmalarda yapmayın. Çünkü burada haklıyken haksız olabilirsiniz. Böyle şeyler gözüküyor. Hani kiminle alakalı ne konuştuğunuzu bilemem ama burada stresli ve gergin olduğunuzu ve konuştukça rahatladığınızı görüyorum. Sadece uyarı var. Dikkat edin arkadaşlar. Sevilen birisisiniz fakat bir o kadar da etrafınızdaki insanlara dikkat edin lütfen. Başarınızda gözü olanlar var ya da siz bir başarı elde etmişsiniz. Bununla alakalı çok böyle konuşma yapmayın arkadaşlar. Yani her şeyi e, dile getirmeyin. Yani güzel olan bir şeyleriniz çok göze geliyor sanki. Bunlara çok dikkat edin. E, aile büyüğünden birisiyle bir e, görüşmeniz var. Aranızda çok büyük güzel bir muhabbet var, olacak arkadaşlar. Ya da böyle kalabalık bir araya gelip toplanmanız var sanki. E, bir şey ertelenmiş olabilir, özel bir gün ya da e, bilemiyorum kalabalık bir ortam, bir davet ertelenmiş olabilir. Burada bir e, durum hissediyorum böyle. Bir toplanma sanki, bu kalabalık hane içinde olacak bir şey ertelenmiş gibi sanki ya da dışarıda mı artık neyse bir kalabalık var arkadaşlar. E, yol var, bir yere gitme isteğiniz var ya da buradan bir haber bekliyorsunuz. E, yollar çok çıkmış arkadaşlar. Birkaç tane de yol belirmiş. Önü açık ama haberleriniz de gelir ya da ne yapmak istiyorsanız bu yolla alakalı e, önünüz açık arkadaşlar. Evet. İsyan var burada ya. Neye karşı böyle? Birine karşı mı? Kime karşı arkadaşlar? Stresli bir ortam. Gergin olduğunuzu görüyorum ben bakımda. Ee, Bir gözyaşı damlaları var, bir sıkıntınız var ama aydınlığa çıkacak bu durum ve sürpriz bir gelişme yaşayacaksınız. Hani bir e, canınızı sıkan bir konu, üzgün olduğunuz bir konuda sevineceğiniz bir haber alacaksınız. Böyle söyleyeyim. Kalp çıkmış, hayatınıza birisi girmek istiyor ya da hayatınıza yeni birisi gelmiş. Onunla bir paylaşım yapacaksınız ya da konuştukça birbirinize ısınacaksınız arkadaşlar. Bunlar çıkmış. Ama tilki var. Etrafınızda bir tane de tilki belirmiş. Düşmanlık besleyen ya da sizden açık arayan birisine dikkat edin arkadaşlar. Fark edersiniz bakın. Kim olduğunu kesinlikle fark edersiniz. Algılarınız çok açık, sezgileriniz, hissiyatlarınız arkadaşlar. Yeter ki dikkatli bakın. Kim olduğunu anlarsınız. Tilkilik var etrafınızda, pusuda gibi. Sizden bir açık arayan birisi var gibi sanki. Eşinizle sanki sorunlar var. Hanenizin içinde bir soğukluk enerjisi çıkmış ama arkadaşlar e, olayların üstüne gitmeyin derim. Bu insan sizi çok seviyor ama bir etki altında, üçüncü kişi etki altında. Bu ailesinden birisi olabilir. Bakın birisi çok kafasını karıştırıyor gibi ama size, size karşı da sevgisini görüyorum arkadaşlar. Ayrılma aşamasındaysanız bu barışma olabilir. Yani bu durum durdurulabilir sanki. Ayrılmak istemediğini de görüyorum bu kişinin. Eğer ki bu aşamadaysanız, yani barışma isteği var sanki bu kişinin ya da ayrılmak istemiyor gibi durmuş. Yol bakım var arkadaşlar. Yol var. Yollar var. Birkaç tane belirmiş, yollarınızın önü açık. Buralarla alakalı bir düşünceniz de olabilir. Ne yapmak istiyorsanız önü açık. Ayrılık konuları çok canınızı sıkıyor. Sevdiğiniz insanla ya bir araya gelmek istiyorsunuz ya da bir görüşme olmuş, devamını getirmek istiyorsunuz. Bu gibi konular gündemde. Bekleme enerjisi var. Ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Olumlu bir haber gelecek. E, ve birkaç kişi bir yere gitmek isteyebilirsiniz. Bakın, düşünceler çok böyle karışık çıkmış. Yapmak istediklerinizi ertelemiş olabilirsiniz. Bazı şeyler burada gözüküyor. Ee, bir yer almak istiyorsanız bunu durdurmuş olabilirsiniz. Ya da böyle kafanız karışmış arkadaşlar, olanlardan etkilenmişsiniz. Bir şeyleri erteliyor olabilirsiniz ya da elinizden gerçekten çıkartmak istediğiniz bir şey var. Bu durumda aksamış olabilir arkadaşlar. Böyle şeyler gözüküyor. Kafanız karışık. Ama duygusal anlamda sevineceğiniz olaylar çok olacak. Barışmalar. Yani yakın çevrenizde bir küslüğünüz varsa iletişimde bir barışma ya da birisi vesile olacak bir görüşme yapabilirsiniz. Aklınızdaki kişi de e, yoran kişi, artık sizi üzen kişi kim ise arkadaşlar, bu insanın aklına gelmişsiniz. Sizi aradı mı aramadı mı bilmiyorum ama bazılarınız sanki iletişime geçmiş gibi gözüküyor bakımda. Ee, İçinizde böyle kırgınlığınız gitmiş olanlar var sanki. Yani en umulmadık bir anda size bir adım atmış olabilir ya da zor gününüzde ya da bu zor günlerde sizle iletişime geçmek istemiş olabilir. Bu gibi şeyler hissediyorum. Sanki iletişime geçenler olmuş, aralarında buzlar çözülmüş olanlar var arkadaşlar. Devamını istiyorsunuz. Evet, kalbiniz kırık ama bak, kalbiniz kırık ama bir şeyler sanki içinizde yeşermiş gibi de görünüyor. Evet canlarım benim. Güzel çıktı bakımınız. Ay doğmuş, sıkıntılarınız var, maddi anlamda ödemeler var, üst üste gelen ödemeleriniz var, zorlanıyorsunuz. Ayrıyeten parayla alakalı düşünceleriniz var. Bir şeyler düşünüyorsunuz, kafanızda yapmak istiyorsunuz, iş konuları var. Ee, arkadaşlar mekan değişikliği mi istiyorsunuz? Başka yere yerleşmek mi istiyorsunuz? Bu konular da konuşuluyor sanki böyle gündemde. Korku enerjisi çalıştırmayın lütfen. Yani e, düşünürken böyle olumsuz düşünmeyin lütfen. Hayat devam ediyor. Evet, acılarınızı hissediyorum arkadaşlar. Ben de aynı şeyleri hissediyorum. Ee, üzüntüler var, gözyaşı var. Ee, vicdanen rahatsız olduğunuz konularınız çok sanki. Duyarlı olduğunuzu görüyorum çok şeye arkadaşlar. Ve bir şeyler yapma çabasındasınız. Karınca kararınca sanki bir şeyler yapmak istiyorsunuz gibi gözüküyor. Yapmışsınız, yapmak da istiyorsunuz sanki. Birisine yardım edebilirsiniz. Ee, bu zorda kalan birisi sanki. Ee, elinizden geleni yapacaksınız. Yani kendi yakınınız olmayabilir ama bir başkasında bir sıkıntı var sanki. Çevrenizde olan birisine ya da çevrenizde olan birisinin yakınlarına bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar gözükmüş. Çünkü içten içe böyle elinizi uzatıyorsunuz. Gönülden verdiğiniz bir şeyleriniz gözüküyor arkadaşlar. Evet canlarım, balık burçları bakımınız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız da çok sevinirim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.